Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AirPods'un ikinci nesil replika ürününü inceleyeceğiz. Hemen kutunun etrafına bakalım. Üstündeki kulaklıklar kabartmalı. Yan tarafında Apple logosu. Burada AirPods yazısı. Şurada da sertifikaları bulunmaktadır. Bütün yazılarıyla, bütün barkodlarıyla hepsi aynıdır. Burada kulaklığın kutusu ve kulaklıkları fotoğrafı kabartmalı olarak e, wireless şarj destekli olduğu ve vesaire vesaire yazılar yazıyor. Bütün hepsi kutu içeriği, her şeyi aynıdır. Hemen kutuyu açalım arkadaşlar. Kutuyu açtığımız zaman Apple'ın üstündeki kullanma kılavuzu çıkıyor bir tane. Üstünde her şey yazıyor. Aynı orijinallerdeki gibi. Bunu bir köşeye bırakalım. Burada kendi Apple kutumuz. Hemen açalım bunu da. Bunu böyle bir köşeye açtığımız zaman kendisi burada arkadaşlar. Işığı, altındaki yazılar, arkasındaki yazı, arkasındaki tuş ve kulağın arkasındaki yazılar vardır. Şarjı, her şeyini göstermektedir arkadaşlar. Bunu da bir köşeye bırakalım. Hemen buradan açalım. Burada hemen bir tane Lightning kablomuz var. Orijinalle birebir aynı, kalitesi tartışılmaz. Ama yani orijinaliyle üretmeye çalışmışlar ama böyle dandik kablolar gibi değil. Yani daha fazla orijinale benzetmeye çalışmışlar yani. Eski orijinallerde ya da şu, e, sahtelerde şu anda biraz burada büküklük olur, kırıklık olur ve hızlıca koparlar ama bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Hemen kutuyu bir kenara katalım, kulaklıktan bahsedelim. Kulaklığımız kutusu üç kere kulaklıkları doldurmayı doldurabildiğini söylüyor arkadaşlar. Ben iki kere şu ana kadar doldurabildim. Yani kullanabiliyor şu bu ürünü ben hemen hemen bir haftadır kullanıyorum. Size daha fazla bilgi verebilmek için arkadaşlar. Kutunun altında hoparlör, yani ses gidiş e, yeri bulunmakta. İkisini de çıkardığım zaman içinde şeyler, demirleri bulunmakta. Yani sahte AirPods'lar gibi burada bir tane giriş demirleri olmuyor yani. Direkt burada ikisi demirleri oluyor ve hoparlör kısmı bulunuyor arkadaşlar. Hemen Mıknatısları hepsi aynı. Gramajları bir gram ya da yirmi, e, otuz kırk gram falan fark ediyor. Yani otuz kırk gram dediğim bir gram, bir buçuk olabilir. O gramlarda şey yapıyor, fark ediyor. Yani orijinal elinize aldığınız zaman, bunu elinize aldığınız zaman anlaşılabilir bir hafifliği var. Ama orijinalden biraz daha ağır olduğunu söyleyebilirim. Malzeme kalitesi orijinalle hemen hemen aynı. Hiçbir farkı yok. Yani ben kullanıyorum. Arada ufak tefek çizilmeler oluyor. Ben orijinal AirPods'ta kullandım. Onda da ufak tefek çizilmeler oluyor. Yani hepsi aynıdır. Beyaz olduğu için çiziliyor arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Ben ses denemelerini yaptım. Hemen hemen üç dört saate kadar şarjı gidiyor arkadaşlar. Yani sesi çok iyi. Biraz tizler fazla olabilir fazla ses açtığınızda ama seslerin basları şu anda çok iyi. Ben yüzde ellide falan dinliyorum. Ben çok ses seven bir insanım. Ama bunda fazla ses açma gereği duymuyorum. Arkadaşlar şarjı bittiyse hemen burada şu şuradaki yeşil yerine şuradaki yeşil yerine kırmızı yanıyor arkadaşlar. Benim şu anda kutumun şarjı olduğu için, yani şarjı olduğu için, ben daha yeni çektiğim için şarjı gene tekrardan yeşil yanacaktır. Ama şarjı olmadıysa direkt kırmızı yanıyor burada ve dolu dolacağını gösteriyor. Yani dolduğu zaman da böyle yeşil yanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani kutunun şarjı bittiği zaman buradaki yeşil yerine kırmızı yanıyor ve kutularda zaten size telefona bağlandığı zaman gösteriyor arkadaşlar. Hemen telefona bağlanma şeklini görelim. Hemen açalım telefonumuzu. Hemen telefonumuzun arkasını kaldırdığımız zaman buna hiç bağlanmadık bu telefona. Hemen açtık böyle. Yan yana getiriyoruz, yaklaştırıyoruz. Bu telefonda bir arıza olabilir mi? Evet. İlk buradan bağlıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Hemen buradan bağladığımız zaman burada gösteriyor arkadaşlar zaten. Bir uyarı varmış. O uyarıyı gösteriyor şu anda. Işıktan çok net gösteremeyebilirim. Ama bir arıza olduğunu gösteriyor şu anda. Ben bu ürünü bir haftadır kullanıyorum. Şarj olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Ya galiba şarjı bitti ya da tam oturtturamadım. Evet.
Evet, zaten onu ayarlarım ben. O önemli bir sorun değildir genellikle. Ee, buradakileri direkt kapağı açtığımız zaman hızlı bir şekilde gelmesi var. Yani böyle açtığınız zaman da direkt geliyor arkadaşlar. Hiçbir sorun olmadan görebiliyorsanız doksan dokuz yüz şarjı var. Yani yeni şarjdan çektiğim bellidir arkadaşlar. Hemen ürünün e, kablosu zaten gösterdim. Arkasındaki bu menteşe kalitesi aynı orijinaldeki gibi, sahtelerdeki gibi böyle çektiği zaman kırılacak gibi değil arkadaşlar. Toz aldığın, e, kulağınıza taktığınız zaman kulaklık e, müzik başlıyor. Kulağınızdan çıkardığınız zaman tekrar kapanıyor. Yani kulağınıza taktığınız zaman müzik tekrardan başlıyor. Yani bunda hiçbir sorun yok. E, ayarlardan kendiniz iki kere basınca ne yapacağını ayarlayabiliyorsunuz. Müziği durdurabiliyorsunuz. En son arama yapabiliyorsunuz. Siri'ye bağlanabiliyorsunuz. Bu çeşit şeyleri tekrardan yani yapabiliyorsunuz. Yani orijinaldeki gibi hassas bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da dile getirelim. Kulaklıklarımız aynı orijinal boyutundadır. Yani hiçbir şekilde gram e, uzunluğu kısalığı orijinaldeki gibidir. Buradan gördüğünüz gibi mikrofonu, sensörleri, buradaki sensörler, kulağına taktığınız sensörler, her şey orijinaldeki gibidir. Burada ışık yanmıyor zaten. Yani sahtelerde yanıyor böyle şey gibi, siren gibi geziyorsunuz. Yani polis sireni gibi geziyorsunuz ama bunda böyle bir şey yok. Yani ortalama iki yüz elli üç yüz gibi, iki yüz elli üç yüz T L gibi fiyatı var. Yani aslında orijinal AirPods şu anda ikinci nesil bin iki yüz bin iki yüz elli lira gibi fiyatı var. Hiç gerek yok. Yani aynısı. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Ben de önceden derdim çakmasını alsak neye yarar yani çakma. AirPods'un çak-, çakması mı olur? bin liralık kulak, şey bin iki yüz bin üç yüz liralık kulaklığı dört beşte bir fiyatını alabilir miyiz? Yani o kadar kaliteli olmaz diyordum ama bence de keşke alsaymışım. Daha önce alsaymışım arkadaşlar. Yani ben bunun kanaatine vardım. Tuşu sabit bir şekilde çalışıyor. Şarjını gösterdik arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her türlü sorularınızı aşağıda yorum kısımlarında cevaplayabiliriz. Ee, beğenmeyi, dediğim gibi like atmayı unutmazsanız, yani yan taraftaki zili de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.